Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere akrep burçları için bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Bakımlarımda kadın erkek, evli bekar ayrımı yapmıyorum. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları alın lütfen. Evet, niyetlerinizi alın akrep burçları. Ben de akrep burcuyum arkadaşlar. Kendim için de dinliyorum şu anda. Evet. Çok güzel bir dönem sizi bekliyor. Arkadaşlar bakın, sıkıntılarınız var, yok değil. Ama bunların geçmesine çok az bir süreç kalmış. Yani zorluk çektiğiniz ne varsa maddi veya manevi fark etmiyor arkadaşlar. Burada gerçekten rahatlığa e, ereceksiniz. Çünkü burada aydınlık haberler var. Sevineceğiniz olaylar var. Sizi rahatlatacak durumları hissediyorum, görüyorum arkadaşlar. İkili muhabbetlerinizde ister arkadaşlarınızla olsun, ister çevrenizle alakalı olsun güzel gelişmeler olacak. Burada kalp kırgınlığı da var ama yakın çevrenizle alakalı bir kırgınlığınız varsa, bu bir bayan olarak belirmiş burada arkadaşlar. Bir kırgınlığınız varsa arkadaşınız olabilir, yakınınızdan birisi olabilir ama burada bir dedikodu da var. Çünkü e, sürüngen bir hayvan gözükmüş ve ağzı açık, dili dışarıda. Bunun anlamı birbirinizi kırmış olabilirsiniz ya da siz bu insana alınmışsınız, arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Bununla alakalı bir temas, bir iletişim olacak arkadaşlar. E, aranızda tatlıya inşallah bağlanacak gözüküyor. Bakın çevrenizde sizinle aynı fikirde olup farklı düşünen insanlar var. Yani çıkarları var bu insanların ve kendi işlerine göre size davrandığını görüyorum. Bunları biliyorsunuz sanki. Bu insanlara dikkat edin arkadaşlar. Kendi çıkarlarına göre size davrandıklarını görüyorum ve bu durumda sizi üzüyor olabilir. Evet. Kalben büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Aklınızdaki kişiyle alakalı gerçekten güzel bir gelişme olacak. Küslük varsa, aranızda kırgınlık varsa bir araya gelip e, yüzleşme olacak sanki arkadaşlar. Ama bu durumla alakalı da e, geçmişi çok önüne koymayın arkadaşlar. Yani çok böyle dillendirmeyin bu durumu. Geçmişle alakalı sorununuzu çok şey yaparsanız bu insan sıkıntıya gelmiyor. Yani oluruna bırakın, konuşmaya çalışın ki bu insan size kendini gerçekten ifade edecek gözüküyor.
Bakın aranızda engel durumu var sanki. Bazılarınız için de böyle gözüküyor. Bu engel kalkacak arkadaşlar. Rahatlayacaksınız bu anlamda ama yorgunluğunuz çok. Hani tekrardan güvenebilir misiniz bilmiyorum. Çünkü e, ikilemde çok yapacaksınız. Devam edeyim mi etmeyeyim mi gibi. Çünkü yorgunluğunuz çıkıyor arkadaşlar. Çok istediğiniz halde yine de bir ikilem yapacağınızı görüyorum. Evet. Burada e, devlet kapısı, burayla alakalı bir sıkıntınızı hissediyorum. Ama sanki bu süreçte çok uzamış gibi gözüküyor. Bu gibi e, durumunuz varsa, yani devlet kapısıyla alakalı ne işiniz varsa arkadaşlar burada e, ama öncesinde sıkıntı olmuş, ertelenmiş, uzamış olan durumlarınızda çözüm geliyor arkadaşlar. Haberiniz geliyor. İçiniz rahatlayacak. Evet, çok az bir süreciniz kalmış. Sanki e, ne şu anda kafanız e, takıldıysa arkadaşlar, sorununuz neyse gerçekten akışa izin verin. Arkasında çok rahatlık e, olacağını görüyorum. Bakın timsah, timsahın anlamı sinsi düşmandır. Ama e, size dostça gözüken çevrenizde bir insan gözüküyor arkadaşlar. Bakın bu insanla iletişim halindesiniz. E, çünkü muhabbet ettiğinizi de görüyorum. Dostça yaklaştığını da görüyorum. E, fark edeceksiniz. Bir insanın size karşı yanlışlarını fark edeceksiniz. Ama değer verdiğiniz birisiymiş gibi de gözüküyor. Evet. Çünkü arkadaşlar size iyi gelmeyen insanlar gösterilecek gibi gözüküyor. Burada bir uyarı var. Fark etmeniz gerekiyor. Böyle insanlar, hani size karşı art niyetli olan insanlar, insanları fark edeceksiniz. Öyle bir süreçtesiniz. Hissiyatlarınız çok kuvvetli olacak. Bu sıralar gerçekten daha da kuvvetlenecek. Zaten biz akrep burçlarının hissiyatı, sezgileri kuvvetlidir arkadaşlar. Daha da fazlasının olacağını bu sıralar görüyorum. Sezgilerinize güvenin. Evet. Kısmetlisiniz. Maddi anlamda elinize geçecek paralar var. Ee, ama bir şeyde böyle suratınız asık. Yani uzaktan bir bakışınız da var. Neye üzülüyorsanız arkadaşlar e, kendi düşüncelerinizde olduğunu hissediyorum burada, görüyorum. E, rahatlayacaksınız bu konuyla alakalı ya da bir şeye özlem duyuyorsunuz. Geçmişle alakalı bir durummuş gibi suratınızda asılıyor arkadaşlar. Yani içinizde bir şeyler e, Özlemden dolayı üzüntü yaratıyor gibi gözüküyor. Evet. Karşılıklı ikili muhabbetler sıkça olacak. Bakın özel anlamda da görüşme olacağını görüyorum. E, canınızı sıkan ne varsa aklınızdaki kişiyle alakalı bir yüzleşme yaşayacaksınız ve bu sizi rahatlatacak arkadaşlar. Evet. Karışık. Düşünceleriniz karışık, duygularınız karışık. Yani e, kafa gerçekten her anlamda her şeyi düşünüyor gözüküyor. Görüyorum ben sizi. Dolusunuz yani. Bu anlamda kendinizi çok yıpratıyorsunuz arkadaşlar. Ama yüzünüzde bir tebessüm var burada. Sevineceksiniz. Az bir süreciniz kalmış. Neye canınız sıkılıyorsa gerçekten sevineceğinizi görüyorum arkadaşlar. Burada kalabalık ortam var. Okul olabilir. Beni dinleyen arkadaşlarım, e, oku, okuyanlar varsa burada bir başarı elde edeceğinizi ama bu durumda e, yorgun bir dönem, yoğun bir dönemde sizin beklediğini görüyorum arkadaşlar. Kendinizi e, odakladığınızda sizin başaramayacağınız gerçekten hiçbir şey yok. Okuyanlar için söylüyorum. Burada ilerleyeceğinizi, başarıya gideceğinizi görüyorum arkadaşlar. Para anlamında da elinize para geçecek. Bakın ufak ufak paralar var. Yani kısmetlisiniz bu anlamda. Elinize gerçekten paralar da geçecek gözüküyor. Hani alacağınız vardır, alamamışsınızdır. Bunu alacaksınız. Emeğinizin karşılığını alacaksınız. Burada çünkü bir telefon da var. Ee, karşılıklı muhabbet de var. Ve e, birisinin size bir şey uzattığını görüyorum. Maddi anlamda sanki sizi rahatlatacak bir durum. Eğer destek istediyseniz bir yakınınızdan ya da arkadaşınızdan bu destek size verilecek arkadaşlar. Ee, sevineceğiniz bir durum görünüyor burada. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Akrep burçları. Bakın satmak, elinizden çıkartmak istediğiniz bir şey gözüküyor burada. Ee, ayrıyetten de niyetinizde malla mülkle alakalı bir durum da var. Evet. Bunlar gündemde olabilir. Konuşmalarınızda geçebilir. Arkadaşlar bir düğün, bir söz, nişan gibi bir telaş var burada. Bazılarınızın bu telaşı olabilir. Kalabalık bir ortamlar gözüküyor. Ya da söz, nişan, değer verdiğiniz insanın insandan biri de olabilir. Kendi hanenizin içinde de bu durum yaşanıyor olabilir. Burada tatlı bir telaş görüyorum. E, ama aydınlık, ferah, temiz gözüküyor bu kalabalık. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun. Bakın bir düşman var burada, yılan olarak çıkmış ama kendisine zarar verecek.
Ee, size karşı iyi düşünmeyen bir insanın kendisine zarar verdiğini görüyorum. Haksızlık, haksızlığa uğradıysanız, çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisinden, geçmişte olabilir bu durum. Yaşadıysanız geçmişte de böyle bir şey. Kendisine zarar vermiş arkadaşlar. Bunu duyabilirsiniz. Bu insanın pişmanlığı olacak. Bunu duyabilirsiniz. Yani böyle bir süreçte gözüküyor. Evet. Bir ayrılma var burada. Ama bağ olan birisinin bir ayrılma durumunu görüyorum. Bu durumda ya yakınınızdan birisi bu durumda ya da hanenizden birisi bu durumda. Arkadaşlar e, zor bir süreç görünüyor. Ama bunun da üstesinden gelinecek sanki destek, e, manevi desteğe ihtiyacı var. Bu ayrılma durumunda olan kim ise bu insanın manevi desteğe de çok ihtiyacı var gözüküyor. Evet. Güzel bir dönemdesiniz. Gerçekten çok sevineceksiniz. Yani şans kapılarınız açılmış, isteklerinizin önü açılmış. Gerçekten başvurularınız varsa, neye başvurduysanız, sonuç bekliyorsanız bunların haberi gelebilir temiz bir şekilde. Kalabalık ortamlar var. Yoğun bir dönemdesiniz ama yorgunluk da üzerinizde olacak ve tatlı telaşlar olacak arkadaşlar bu sıralar. Sizin böyle bir telaşınız da var. Hayatınıza girmek isteyen birisi var. Bakın kalbiniz dolu olsa da boş olsa da fark etmiyor. Bir insandan bir teklif alabilirsiniz. Ee, ikilem yapacağınızı da görüyorum. Ama hakkınızda her şeyin hayırlısı olacak arkadaşlar. Çünkü siz bu sıralar keskin kararlar verebilirsiniz hayatınızla alakalı. Ne istiyorsanız, nasıl şekillendirmek istiyorsanız hayatınızı o şekilde şekillendireceğinizi de görüyorum arkadaşlar. Burada e, birisiyle sarmaş dolaşsınız, özlem gideriyorsunuz. Bu çoktan beri görüşmediğiniz bir arkadaşınız da olabilir. E, iki tarafında sevgisi var. Özel anlamda da hissettim bu durumu ama arkadaşlar hepinize göre değişeceği için e, burada bir özlem var. Ve bu özlem coşkuyla e, giderilecek gözüküyor arkadaşlar. Hissiyat. Birisi sizi çok derinden hissediyor. Ama harekete geçmiyor arkadaşlar. Bunu da bilin. Ee, çok düşünen birisi var etrafınızda ama e, harekete geçmiyor da gözüküyor. Evet, akrep burçları e, bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabım var. Takip ederseniz de beni sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.